Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hakan açıldı.
Bugün Türkiye Faroe Adaları karşılaşmasını izleyip tepkilerimi gösteriyorum her zamanki gibi.
Kadrosu Melih Kartal'da.
Arkadaşlar son iki videoda İngilizce başlık attığım için biraz algoritma bozuldu.
Çağlar.
Biliyorsunuz Manchester City'nin şampiyonluk maçını izlemiştim. Ondan sonrasında arkadaşlar Real Madrid Liverpool'la karşılaşmıştı.
Merih Demiral.
Şampiyon olmuştu Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde. O maçı da çekmiştim. Ondan dolayı da bir algoritma bozuldu açıkçası.
Sağ kanada gönderdi Hakan.
O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli.
Mert iyi kontrol. İçeri baktı. Ayak dışı pas. Cengiz'e gelmedi.
Eski erişimimi yakalamak adına gerçekten bu videoyu lütfen beğeni atmayı unutmayın.
Tadic'ten.
Kanalıma abone olursanız da benim için ayrıca motivasyon olur bu.
Cengiz bıraktı.
Şimdiden beğeni atan herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar ve izlemeye devam ediyoruz.
Mert bir kez daha Cengiz.
Arkadaşlar an itibariyle dakika 30'un içine girdik ve şu anda çok bir atağımız olmadı.
Olmadı. Top Cengiz'e geldi önünde boş bir alan var.
Bir tane isabetli şutumuz var galiba.
Cengiz şimdi.
Yani çok sıkıcı bir maç geçiyor. Haydi artık gol gelsin. Dakika 34 oldu ya.
Sol beke gelmesini istedi. Pasını Kaleci Yakar.
Gözünüzü seveyim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Faroe Adalarına daha gol atamadık ya.
Cengiz orta.
Golü bırak, atak yok.
Cengiz kafa. Top dışarıda.
Buradan da sonuç yok. Hadi Kerem lan.
Vurdu.
Vur lan, kale boş.
Dönen top kale boş. Cengiz.
Cengiz ve gol be. Hele şükür ya. Vallahi hele şükür ya. Dakika 37'de geldi gol arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Döndü kaleciden. Cengiz Ünder boş kaleye topu gönderdi ve gol oldu. Vallahi dakika 37'de en azından 1-0 öndeyiz. Şimdi ikinci yarıya ya da kalan dakikalarda 10 dakika daha var. Golü bulursak çok güzel olur. Açılırız diye düşünüyorum inşallah ya. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. İnşallah ikinci yarıda ikinci, üçüncü golleri de buluruz diyelim. Bu arada lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Halil ve gol be! Halil Dervişoğlu.
İş oldu.
Aslan be.
47 farkı sol ayak vuruşunu yaptı.
Dakika 47. Halil kenardan düzgün bir vuruş ve gol 2-0. Tam da dediğim gibi oldu. İlk yarıda o golü bulduk ve ikinci yarıyı da golle başladık.
Milli takımda 5. golü milli takımda önce bir sarı karşısında gelmişti.
3-4 gelsin lütfen, şöyle ağız tadıyla bir maç izleyelim. Cengiz be!
Cengiz
İkinci golünü atıyor. Müthiş bir gol. Offside mi var lan orada?
pas.
İnşallah yoktur.
Cengiz kontrol ceza alanı en iyi yaptığı işlerden birisi bu vuruş top ağlara gitti.
Cengiz Ünder, Cengiz artık yani bunda gol yapar Cengiz. Tam sevdiği pozisyonlardan.
Offside incelemesi yapılıyor şimdi.
Ama offside olabilir.
Gol değeri kazanmıyor orada.
Offside arkadaşlar. Gol verilmedi maalesef.
Bir pası.
Güzeller içinde bir seni sevdim.
Serdar Dursun hazırlık yapıyor bu arada milli takım oyunda. Bir çalım Hakan sol ayak ortaya.
Like'ımı sana ben sana verdim.
Doğukan'ın ortası şimdi Hakan.
Vur lan.
Hakan gelişine
Hakan kale boş, gol ama yine offside.
60. dakika Doğukan'la ikinci yarı.
Arkadaşlar Serdar Dursun gol attı ama kamerada teknik bir arıza olduğu için ben tepkimi çekememişim.
Kaan.
Vallahi çok değişik bir gol oldu zaten, siz de biliyorsunuz.
Melih bir kez daha.
Serdar Dursun kafayı vurdu, kaleci kurtardı, böyle çizgide sekti, bir şeyler oldu.
Hakan sağ kanat.
Çekememişim maalesef tepkimi.
Mert İçeride 4 oyuncumuz.
İnşallah daha gol olursa tekrarlamaz ama demiştim ben Serdar Dursun gol atar da demiştim aslında.
Kaan'dan pas.
Onu da büyük ihtimalle çekemedi kamera, bakacağım ama kayıtları İnşallah çekmiştir.
Merih. Hakan.
Öyle. Şu anda 3-0 öndeyiz, dakika 84. Yeni bir atak gelişiyor şu anda.
Enes. Enes dokundu. Şimdi Yunus. Topuk pası mükemmel.
Müthiş bir topuk pası.
Merih.
Merih Demiral 4-0.
Merih Demiral.
Merih Demiral.
Mükemmel pası asisti.
Serdar Dursun atmıştı.
85.
Onu çekemedik ama Merih'i çektik galiba. İnşallah çekmişimdir yani.
Gönderiyor.
4-0.
Harika bir organizasyonla gelen gol.
Müthiş paslaşmalar orada. Topuk pasını atan helal olsun.
Vermün üzüntüsü. Merih'in
Türk bayrağını gösteriyor. Türk bayrağını öpüyor Merih.
Ay Yıldız.
Ay Yunus Akgün atmış be o topuk pasını.
İşte Yunus, mükemmel bir pas. Harika bir pas.
Yunus.
Merih Demiral.
Yunus helal olsun.
34.
Helal olsun.
Maç ikinci gol ama inceleme söz konusu olacak.
Bu sezon inşallah Galatasaray'ımızda Kerem Aktürkoğlu da gitmezse ikiniz çok güzel işler yapacaksınız. Gerçi bugün Kerem Aktürkoğlu çok etkisini gösteremedi ama olur böyle şeyler yani arada.
Şimdi bir inceleme söz konusu. Potansiyel offside.
Genel olarak Kerem Aktürkoğlu iyiydi Galatasaray'da. Şimdi gol inceleniyor bu arada. Maç bitti arkadaşlar. Maç sonucu Türkiye 4, Faroe Adaları 0.
Türkiye 4, Faroe Adaları 0 maçın sonucu.
Kazanıyoruz tabii ki de. Ve gruba güzel bir başlangıç yapıyoruz bu galibiyetle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ilk videonun başında izlemeyenler için algoritma biraz bozuldu yabancı içerikler çektiğim için son zamanlarda. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Gol sayısını 2'ye çıkardı. İkisi de bu statta. Faroe Adaları'nı farklı farklı ediyor.
Öyle yani, bakalım diğer Türkiye maçlarına da tepki gelecek tabii ki de.
Uluslar C Ligi birinci grupta.
Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.